Arkadaşlar, ben Game the Game kanalından Mustafa. Bugün sizlere okul internetinden nasıl diğer şeylere girmediğini göstereceğim arkadaşlar. Fatih internetinden ve Canım Mobile e-top üzerinden çekiyorum bu videoyu. Ve farklı bir evden seslendirme yapıyorum arkadaşlar. Videoyu okuldan çektim. Neyse, uygulamamızın adı gör, şimdi göstereceğim gibi e, gelsin. Cloud V P N arkadaşlar. İnternetten A P K olarak bulabiliyorsunuz. Google Play'de yok. Uygulamayı açmadan önce e, size birazdan Fatih interneti olduğunu göstereceğim. E, evet. E, açılsın. Evet arkadaşlar, Fatih burada bu arada, yani yanlış internet olduğu gözükmesin diye e, şimdi birazdan kamera açıp ve okulda olduğumu göstereceğim arkadaşlar. E, evet şimdi geri döndüm ve kamera. Gördüğünüz gibi okul, akıl tahta falan. Yukarıda modem vardı. E, belki görmediniz. E, neyse. E, kanıtlamış oldum. Gördüğünüz gibi Fatih'in interneti yani. E, Küçük Fatih. Alta şifresini de koyacağım arkadaşlar. E, uygulamamızı açıp e, zaten bir tek bu var. E, Tap to Connect diye basıyoruz. E, biraz bekliyoruz arkadaşlar. Baya, burada bayağı bekliyoruz yani. E, o yüzden arkadaşlar e, ben şimdilik videoyu durduruyorum ve bağlanınca e, geleceğim. Geldim ve uygulamamız bağlanmış. Gördüğünüz gibi bağlandı, Tap to Disconnect diye bir şey var. E, şu an video yan değil. E, ben onu düzeltirim. E, gördüğünüz gibi hala Fatih'e bağlıyız. E, bu arada mesela göstermek için de Clash'e giriyorum. Hala okuldayım yani arkadaşlar. Yani e, bunu uygulamayı yaparak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Küçük Fatih'ten deniyorum. Büyük Fatih'i hiç denemedim. E, Büyük Fatih'te bilemiyorum. Yani e, onu bağlanmazsa lütfen beni suçlamayın arkadaşlar. E, Clash'e bir girelim. E, bir de ganimet toplarız şuradan. E, evet. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, uygulama böyle. E, evet arkadaşlar, e, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyseniz neden yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere.